Şimdi Galatasaray'a geçelim. Yorumlar da gelmeye devam ediyor. Ben yorumları da seslendireceğim. Ee, geçtiğimiz günlerde konuştuğumuz bir isim vardı. Can Armando Güner. Ee, bugün imzaya geliyormuş. Hürriyet'ten verelim arkadaşlar. Galatasaray adına bugünün en sıcak transfer gelişmesi bu gibi gözüküyor gazetelerde. Ee, on sekiz yaşındaki kanat oyuncusu için Alman kulübüne iki yüz elli bin euro ödeyecekmiş Galatasaray. Ee, bugün geliyor, sağlık kontrolünden geçiyor ve e, kuvvetle muhtemel Süper Kupa'da kulübede olması bekleniyormuş Can Armando Güner'in. E, bu arada Yusuf Demir'in devre arasında ayrılmak için para talep etmesi tepki çekti. <coughs> E, Yusuf'un bu sözleri karşısında şok yaşayan yönetimin oyuncuyu kadro dışı bırakmasının beklendiği öğrenilmiş. Yusuf demiş ki ben gidersem paramı verin öyle gideyim demiş. Bu da işin ayrı kısmı. Biz Can Armando Güner'le başlayalım.
E, hayırlı olsun. Genç bir yetenek ve epeycedir Galatasaray peşindeydi biliyorsun. Yani peşindeydi dediğimiz yaşının on sekizi bulması bekleniyordu.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Reşit olması.
Reşit olması. <laughs> Göbek adı Reşit oldu artık. <laughs> Hayırlı olsun diyorum tekrar ve hani bir yetenek yeteneğin ötesinde yirmi üç yaş altını da bir şekilde dolduruyorsunuz. Dün konuşmuştuk seninle bu konuyu. Aynı şeyi tekrarlamaya gerek yok ama vurgulamakta fayda var yine de. Ben Galatasaray'ın scout ekibinin çok iyi çalıştığını düşünenlerdenim.
Hı hı.
Öyle bir günlük bir iş değildir. Yani bu çalışmışlardır, ne olabileceğine bakmışlardır.
Yani dün mesela bazı işte Galatasaray'ın gurbetçi futbolcularda e, hani o potansiyeli bulup verim aldığı oyuncuları saymıştık ama yakın geçmişteki örneğe bakarsak Eyüp Aydın da bunu yakalayamadı bence. Şu an Samsunspor'da kiralık. E, ya büyük takımlarda o dişlerin içine girmek kolay olmuyor.
Kolay olmuyor. Şimdi e, kurulu bir düzeni olan takıma geliyorsunuz. E, ve şu anda sakatı olmayan, her alanda en az <clears throat> iki e, yüksek seviye oyuncusu olan bir takıma geliyorsunuz. Bir genç oyuncu olarak
Ama kanat oyuncusu olması bir avantaj bence. Yer bulabilmek için takımda.
ama
Galatasaray'da. Hayır, on bir değil tabii ki canım.
anladığımda ya on birin dışındaki kanatlarda da acayip önünüz kapalı.
Ya tamam da Al- Almanya, Almanca biliyorsun. Almanya'nın en büyük yıldızı var takımda. Yani ben Leroy Sané'nin ayaklarına kapanırım.
E herhalde canım, e herhalde yani de.
Can Armando Güner olsam. Abi öğret bana.
Tabii, tabii öyle te, çaba ondan gelmesi lazım yani.
<laughs> Öğret. Yani.
Önünde e, Sané var. Barış Alper var ki bence e, şu andaki Barış'ın performansı performansı çok yüksek seviyede.
Kolay kolay kesilmez yani. Hani şu an Lookman gelse bile Barış'ı belki <laughs> hani
Bence de yani. Hadi canım diyenleri duyuyorum şu anda ama aynı bence de ben Barış, Barış, Barış şu anda nazardan saklasın Allah.
yok Erman Doğanay falan diyen vardır.
Muazzam oynuyor yani.
Tedesco şu anda acayip düşünüyordur. Barış'ı nasıl durduracağım? Levent Mercan nasıl durdurur? Acaba diyordur yani.
Final planı hazırmış Galatasaray'ın ve Okan Hoca'nın. Fanatikten verelim. Süper Kupa için zafer planını hazırlayan Aslan'ın hocası tek dokunuşu orta sahada yapacak. Torreira'yı ilk on bire alıp merkezde İlkay ve Yunus'un işini kolaylaştırmak isteyen Buruk, Trabzon maçına göre diğer pozisyonlarda başka bir değişiklik yapmayı düşünmüyormuş. Ee,
O zaman e, Saray'ı mı kenara alacak?
öyle gözüküyor.
<coughs> E, bildiğimiz kadro gibi çıkacak yani.
Yani Torreira, Lemina, İlkay, Yunus, Barış, icardi,
Le, İlkay, Yunus Barış, e, Sane.
Sane.
E, yani mantıklı aslında. Yani Saray'ı kenara almak daha e, sert bir orta sahaya ihtiyacı olacak. Zaten bence
Ama sonra da son maçlarda bence etkili bir performans sergiliyor.
etkili performans sergiliyor ama bu bahsettiğimiz e, üçlü ile bence e, maçın orta alandaki e, inisiyatifi, inisiyatifi Galatasaray'ın olur.
Yani
Yani şey birey birey karşılaştırsak orta sahada Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye ağır bastığını çok rahatlıkla söyleyebilirim yani.
ama Fenerbahçe orta sahasının da hangi oyunculardan oluşacağını <clears throat> bilmiyoruz.
Üç aşağı beş yukarı biliyoruz.
Ya tamam da ya e, tam Edson düzeldi diyelim, oynatacak Tedesco.
Yani son veri veri
Edson, İsmail Guendouzi mi olacak yoksa Bartu, Guendouzi, İsmail mi olacak?
bilmiyorum, tamam da bu Galatasaray e, Trabzon maçından veri alarak vermiş e, Fanatik. Ben de Samsunspor maçı üzerinden veri alarak veriyorum. Samsunspor maçında e, hoca istediğimiz gibi oynadık, istedik sonucu aldık, gayet iyiydik. İşte benim takımım bu falan diye açıklama yapınca o on birin sahaya çıkabileceğini düşünerek söylüyorum ben.
Süper Kupayı konuşurken çok soruluyor. Sorayım. Halil Umut Meler atandı dün. Ee, ne dersin?
Halit Umut Meler arka arkaya bir iki tane iyi maç yönetti. Ee, Halit Umut Meler'le ilgili <coughs> bir hayal kırıklığı oldu. Onu sana söyleyeyim. Hem Türkiye Futbol Federasyonu'nun hayal kırıklığı oldu. Her şeye rağmen Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Halil Umut Meler'in Dünya Kupası'na gidecek listede olacağını düşünüyordu.
Olmadı ama.
Olmadı. O Halil Umut Meler'in dışında e, M H K'de de federasyonda da hayal kırıklığı yarattı.
Hı hı.
E, bildiğim UEFA ile bu konuda öyle ya da böyle bir temas var. Ya hoca, hoca bizim hocamız çok önemli falan diye. Halil Umut Meler'i tekrar e, moral olarak hazırlamak. Fizik olarak da bence hazırdı. Son iki üç maçında iyi bir performans ortaya koydu. E, çok uzun bir süredir derbi yönetmeyen bir en üst seviye hocamız var biliyorsun.
Yasin Kol bekleniyordu genel anlamda sanki kamuoyunda, değil mi? Ben mi yanlış gözlemledim?
Yok, ben e, çok önceden Halil Umut Meler'i sızdırdılar. Çok önceden, çok önceden.
Ha. Ya ben çok hakem <laughs> olayı takip etmediğim için.
E, dört, e, Trabzon maçı oynanırken bile Halil Umut Meler oldu, sızdırılmıştı dışarıya.
Ha, o derece diyorsun.
O kadardı yani.
Peki.
Halil Umut Meler'i tekrar Türk hakemliğine kazandırma e,
Kazandırma adımı yarın Süper Kupa'da olacak.
öyle ama buna hazır. Yani e, o sallanıyor. Bir derbi verelim toparlasın değil.
Moral bulsun. Ha, tamam.
Fizik olarak iyi hakemlik performansına tekrar bir geri dönüşü var. Bir de mental olarak biraz e, hani en azından e, derbi de verelim, Süper Kupa'da verelim dendi. Sonucu göreceğiz hep beraber.
Aslan'a güncelleme geldi Milliyet. Gelsin bakalım bir sonraki haberimiz Galatasaray adına. Şallayi ve Eren Elmalı'nın Trabzonspor maçına damga vurmalarının tesadüf olmadığı ifade edilmiş. Nevzat Dindar'ın haberinde Okan Buruk Guardiola'dan esinlenerek beklerden iç koridor koşularıyla rakibi hataya zorlamalarını isterken yeni oyun anlayışı olumlu sonuç vermiş.
Valla Trabzon maçı e, Galatasaray için e, son derece e, dolu verilerle dolu bir karşılaşmaydı. Hep konuştuk.
Hı hı.
E, her ne kadar maçtan önce hoca bizim için çok iyi bir hazırlık maçı olacak dese de e, elbette böyle bir hazırlık maçını hiç kimse sezon başı öncesi çok fazla istemez.
Hı hı.
Korakor bir hazırlık maçı oynuyorsun
Yani düşün, ligin ilk haftası Trabzonspor'la lige başlıyor.
<coughs> gibi. Sonuçta Okan Hoca istediğini çok hızlı bir şekilde, çok da yüksek seviyede aldı.
Hı hı.
Kaldı ki takımın değişmezi iki oyuncusunu sonradan oyuna sokarak. Ee, iki kanat bekinin oyuna katkısı zaten yüksek seviyede ama ben dönüp dolaşıp şeye geliyorum. Yani Eren Elmalı'nın kendini çok iyi hazırladığını düşünüyorum. Mental olarak çok sıkıntılı bir süreç geçirdi.
Hı hı.
Ondan çok fazla etkilenmemiş. Hoca da bundan büyük bir memnuniyet duymuştu. Ee, yarınki maçta da bence e, kritik kritik oyunculardan biri olur Eren.
Eren'le başladı. Galatasaray'da yeni bir e, aday daha çıktı orta sahaya. Onu verelim.
Kimmiş?
Fabian Ruiz, Sabah gazetesinden. Galatasaray'dan Fabian Ruiz hamlesi, Paris Saint-Germain forması giyiyor. yirmi dokuz yaşında. Dün Saint-Germain'de Süper Kupayı aldı bu arada. Marsilya'yı mağlup ettiler. Şartlarını sormuş Galatasaray. Haber öyle diyor. Fransız ekibi henüz net bir karar vermemiş.
Canım şartlarını soracaksınız tabii nedir diye ama <coughs> sen de benim kadar biliyorsun. Çok özel bir oyuncu.
Saint-Germain için de özel bir oyuncu.
Ee, Dünya Kupası oynayacak.
Yani İspanya milli takımıyla da orada oynayacak. O takımın da önemli parçası.
Bankosu.
Yani.
Ya hiç tartışmıyoruz biliyorsun. Ee, sonuçta ortaya acayip bir <laughs> bütçe çıkacaktır gene. Ama Galatasaray'ın bu tür sade e, Fabian üzerinden söylemiyorum. En basit örneği Osimhen olduğu için söylüyorum. Hı hı. Bu tür oyuncuların kapısını çaldığını, e, araştırdığını hep biliyoruz. Yani sonuçta soruyordur.
Peki şimdi e, yarın Süper, Süper Kupa mücadelesi var.
Büyük düşünüyor yani Galatasaray.
O maç öncesinde şöyle biraz yakın geçmişe gideceğiz.
Dönelim bakalım.
E, Mario Jardel, Stoch, Bruno Alves ve Mehmet Yozgatlı dev derbiyi T R T Spor'a değerlendirdi. Onların açıklamalarını bir ekrana getirelim.